Aracın direksiyon kutusunu söktük. Tezgahımızı aldık, dağıttık. Bu eski tıkırtı burcu. Bu da yenisi. Bunun o-ringlere ve iç kısımlarının aşınma olduğu için boşluk yaptırıyor. Direksiyonu sağa sola çevirdiğimizde akasitlerden geçerken tıkırtı sesi yaptırıyor. Onun dışında direksiyon kutusu söktüğümüzde bunların orijinal kutularında yağlar azdır ve zamanla erimiş. Yağsız. Bunu güzelce temizleyip gres yağlayacağız. Tıkırtı burcunu değiştirip ayarını yapacağız.
Herkese selamlar, saygılar. Bir başka Accent videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu ve içeriği direksiyon. Daha önceki videolarımı izleyen takipçilerim bilir. Direksiyon kutusunun revizyonunu yapmıştık. Sayfa üyelerimizden Mustafa Kayran abimiz dün akşam saatlerinde bana yazdı. Murat dedi, benim de dedi direksiyonunda sesler var. Video çekmiş. Videoyu attı bana, inceledim. Revizyon olacak abi dedim. Revizyon şart dedim. Çünkü ilk başlarda yavaş yavaş gelen o tıkırtı sesi zamanla büyüyor ve daha büyük problemlere yol açar. Bu direksiyon kutusundaki ses kronik bir hal almaya başladı arkadaşlar. Hemen hemen her Accent Blue'larda yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Revizyon olacak arkadaşlar. Siz ustanın dediğine bakmayın. Usta der ki işte değiştireceğiz. Direksiyon kutusunu değiştirmemiz lazım. Şöyle yapmamız lazım. Böyle yapmamız lazım. Arkadaşlar değiştirmek problem değil. Çünkü yerine takacağı direksiyon kutusu da büyük bir ihtimal çıkmadır. Onun da tıkırtı burcunun bitmiş olma ihtimali çok yüksektir. Tıkırtı burcunu değiştirerek ve direksiyon kutusuna güzelce ayarı yapılarak problem çözülmüş oluyor. Tabi tıkırtı burcunu değiştirip de arızanın gitmemesi de olabiliyor. Çünkü yapan usta ayarı yapamazsa, direksiyon kutusunun ayarını yapamazsa, pompalayamazsa maalesef ses devam eder. Hatta daha kötü olabilir. Daha önceki videolarda revizyonu yaptığımız Berk Sargın kardeşimizin aracı muazzam bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık 3 haftadan fazla olmuştur direksiyon kutusunun tamiri onun. Hiçbir problem yaşamadı. Ve size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu bir ses ve zamanla daha da büyüyor. Uyuz ediyor insanı, öyle söyleyeyim size. Bir an önce yaptırmanızda fayda var diyorum. Mustafa abimiz de burada. Abi merhaba. Gidelim. Tamam. Beni takip et abi sen. Tamam.
Mustafa abimizin aracının içindeyiz. Sesi tam olarak alabilir miyiz abi? Tak tak diye.
Şu şekil.
Aynen.
Şimdi biraz daha uzun yol geldik ya, daha çok olmaya başladı. Yani oradan buraya bile fark ediyor.
Önceden azdı değil mi bu ses?
Azdı. Şu anda sert elde. Çalıştırayım mı?
Bir çalıştır aracı.
Bak bu şekil. Görüyor musun?
Evet. Bu ses önceleri çok azdı.
Az iş bittikçe evet, gittikçe çoğalmaya başladı.
Artmaya başladı. Daha da çoğalacak zaten.
Yani.
Böyle kullanılmasının da zararları var. ESP direksiyon kutusundan tutun ESP'ye kadar yol açıyor. Böyle kullanılmamasını tavsiye ederiz. Tamamen revizyon olması gerekiyor direksiyon kutusunun. Direksiyon kutusunda da boşlukta oluşturuyor.
Görüyor musun?
Bu araba ne zamandır sende abi?
Bu araba bir yıldır bende. Bir yıl yok.
Baktırdım direksiyon kutusuna.
Ya ben götürdüm bu tıkırtlamadan dolayı. Hatta altından ses de geliyor kasisler geçtiği zaman, biliyor musun? Katır kutur ses de geliyor yani. Kasislerden geçerken ses var böyle. Gacır gucur bir ses geliyor. Araba yıkandığı zaman bu ses gidiyor. Araba yıkandı, kurutlandı, tekrar geliyor.
Salıncak burçlarından abi.
Heh.
O değiştiği zaman kesilir ama o arabanın herhangi bir şey zararı olmaz da. Salıncak burçlarından. Şu ses değil mi abi?
Hı hı.
Bak oynatıyorum ya hafif tık tık buraya bak.
Aynen. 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 Sola çekirken çevirdiğinde daha çok oluyor sanki, değil mi?
Sola vurdum çünkü direksiyon kutusunun esas bağlantı tarafı burası, burada olduğu için burada daha çok hissediyorum.
Evet. Evet.
Arkadaşlar direksiyon kutusu sökümü başladı. Test sırasında amortisör takozuna bakıldı. Ses vardı. Amortisör takozu da değişecek. Orijinal parça alındı. Amortisör takozu, üzerindeki amortisör takozu yan sanayi çıktı. Birazdan orijinali takılacak.
Aracın direksiyon kutusunu söktük. Tezgahımızı aldık, dağıttık. Bu eski tıkırtı burcu. Bu da yenisi. Bu o-ringlere ve iç kısımlarının aşınma olduğu için boşluk yaptırıyor. Direksiyonu sağa sola çevirdiğimizde kasiterden geçerken tıkırtı sesi yaptırıyor. Onun dışında direksiyon kutusu söktüğümüzde bunların orijinal kutularında yağlar azdır ve zamanla erimiş. Yağsız. Bunu güzelce temizleyip gres yağlayacağız. Tıkırtı burcunu değiştirip ayarını yapacağız. Direksiyon normalde şey olmaz. Paslanmamış hiç mil. Eğer sonsuz dişli paslanma olsa bu kutunun komple değişimi gerekiyor. Aracın direksiyon kutusu daha önceden ellenmemiş, sökülmemiş. 2012 modeldi değil mi abi araba? Yani 6 yılda hiç sökülmemiş. Orijinal kutu gayet temiz. Revizyon yaptığımız zaman bunlar paslanıyor tabi.
Paslanıyor mu bunlar da?
Bu mil paslandığı zaman bunu hiçbir şekilde kurtarma şeklin yok. Yaparsın ama geçici olur. Birkaç aylık kurtarır.
Geri paslanmıyor.
Tabi bu karıncalama yok. Gayet tertemiz mil.
Gaza geldi.
Arap balı bol bulunca.
Bol bol sürermiş. Tıkırtı burcunun eskisi. Bu o-ringlerinde aşınma var ve içindeki sürtünmeden dolayı zamanla aşınabilen bir parça. Plastik fiber bir parça. Geçen arkadaşlar bunun çeliğini göstermişlerdi.
Evet, bana söylediler çelik yaptık diye.
Evet, bu kesinlikle olmaz ki olsa bunu zaten mühendisler fabrika yapardı.
Fabrika yapardı.
Bunu plastik yapmış. Düşün, bu araba 2012 model, 2019, 6 sene rahat rahat kullanılmış. Yani bunun çeliği kesinlikle olmaz. Bunu mantıksızlık olur.
Mantıksızlık olur.
Bu plastik esnek parça burada esnemesi için tabi.
Esnemesi için. Direksiyon kutusu revizyon yapıldı. Şimdi araç üzerine takılıyor. Test sürüşüne çıkılacak birazdan.
Arkadaşlar çıkan amortisör takozu yan sanayi, takılan amortisör takozu orijinal.
İster soldan yukarı çık, ister sağdan çık. İstersen soldan da çık şimdi.
Şurada.
Şu kastan geçelim mi bir?
Geç abi, o sonraki sokaktan sağdan dön istersen direkt.
Sola mı dönelim?
Sağdan. Direksiyondaki hafif ağırlığı da hissedersin. Önceden biraz daha boştu direksiyon.
Evet. Tamam. Yani bir sıkıntı yok şu anda. Zaten kaslardan geçerken bile bu sol taraf gacır gucur ses geliyor direksiyondan da yani.
Tıkırtı da yapıyordu abi.
Evet.
Sağdan.
Düz mü gidiyoruz?
Düz abi. Hiçbir sıkıntı yok.
Katı kutu sesler yok şu anda.
Sıfır problem. Allah kaza bela vermesin. Yolun açık olsun Mustafa abi.
Amin cümlemize.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok memnun oldum.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun her şey için.
Eyvallah. Sağ ol abi. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Dümdüz devam edeceksin.
Tamam.
Zaten seni götürecek. Yol çıkartacak karşına. Eyvallah.